Merhabalar YouTube, ne haber? Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz, her şeyiniz yerinizdedir. Bugünkü serim, ya gerçi bugünkü diyorum. Yani bu aralarki serimiz olacak oyun Bully. Bully nedir? Bir Rockstar'ın çok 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 eski, eski bir oyunu, bir liseli ergene oynuyoruz. Yani Amerika ortamında, Amerika'da liseyden ve serseri it kopuğun tekiz. Bu oyun da GTA'dan da önce, yani yanlış hatırlamıyorsam, yani San Andreas zamanında mı çıktı? San Andreas'ın daha mı önce daha mı sonra tam bir bilgim yok. Ama oyun eski olduğu için oyun 30 FPS, yani oyun kendisi 30 FPS, yani hiçbir şekilde 60 FPS bir oyun değil. Çıkmıyor yani, nedenini bilmiyorum. 30 FPS bir şekilde oynayacağız. Eğer beğenirseniz serinin devamını getiririm. Beğenmezseniz başka oyunlara geçiş yaparız. Şimdi lafı da fazla uzatmadan hemen oyunumuza başlayalım. Bunlar bize niye sataşıyorlar? Neyse, hiç oralı olmayalım. Bu arada oyunun mekanikleri cidden sıkıntılı yani eski oyun olduğu için atıyorum yani shift'le, sağ shift'le vuruyoruz. Mesela arkaya şu an bakamıyorum. Bunlar beni kovalıyor. Bunlar galiba beni dövecekler. Yani öğretmen var burada. Ben öğretmene gidip şikayet edebilir miyim? Bak şimdi burada bir öğretmen var. Ben böyle hocam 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 diyerek yardım isteyebiliriz belki. Teacher, teacher, teacher. Bak. Sağ üst map'te gördüğünüz kırmızı noktalar aynı GTA'daki polis gibi bunlar öğretmenler. Bunlar bana niye sataşıyorlar? Bunlar da okulun zorbası herhalde. Neyse, onlara da elbet hakkını gösteririz. Şimdi biz fazla uzatmadan müdürün odasına gideceğiz. Daha oyun yeni başladı. Ses ayarını yapmaya çalıştım. Görüntü ayarını, kontrol ayarını. Oyun cidden sıkıntılı. <laughs> Neyse. R ile açıyoruz. Oha. Adam tam dayak yiyecekken girdik. Mouse'a bakar mısın? Mouse'u döndüremiyorum. O kadar zor ki mouse'u döndürmek. Çok meşakkatli. Oo, bazıları yerler Türkçe de çevrilmemiş. Peki. Peki, peki, peki. Bullworth Academy. Bullworth Academy'ye hoş geldiniz hesabı. Kay mı? Yok artık. <laughs> Aa, hoca kızdı galiba bize. Neyse, çok şey yapmıyoruz. Hemen burada bir müdürümüzün odasına geliyoruz. Merhaba hanımefendi. Bütün kelimeler çevrilmemiş.
Ah, yes.
Keşke de öyle olsa ya.
So you must be Hopkins.
Neyse. Hopkins olmasa. Oh hu.
Uh-huh. What? Uh-huh. What?
Ne oh hu ne?
I meant yes, sir.
Yani evet efendim demek istedim.
Very good. Now let me see. You've done a lot of naughty things, haven't you?
Doğru mudur?
Vandalism, graffiti, bad language, violent conduct, disrespecting staff.
Tam bir ergeniz ya. Tam böyle asi.
Oh, I'm scared of you, Hopkins.
Böyle 13, 13 değil
Come on, give me a break.
Yes, I've never met a boy like you.
14-15 yaşında bir ergenin tekiyiz yani.
Never in all my life. Hopkins, you're quite the nastiest little boy I have ever encountered. Tell me, why should I waste my time on you?
Oy.
I don't know.
Bu arada bu oyunu ben 3 TL'ye aldım.
Because it's my calling.
Oyun 8 liraydı.
It's what I do. You excel at causing trouble, and I excel at fixing little boys like you, at making you into respectable members of our community here at the Academy.
4 lira mı ne benim Steam hesabımda vardı. Kart satmıştım. Geri kalan 3 lirasını cebimden verdim. 3 liraya <laughs> bir çikolata alamayacakken bir Bully aldım.
I've got a good feeling about you, boy.
Dedim bir oynayayım bakayım.
A feeling you and I are going to be great friends.
Çünkü hiç oynamadım. Hiç zerre kadar oynamadım ve bunu yapmam gerekiyordu.
You keep that nose clean, boy, or I shall clean it myself.
Oynamam gerekiyordu. Ama eski oyun olduğu için biraz sıkıntı ya.
Miss Danvers, are you back yet?
Optimizasyonu olsun, kontrolleri olsun.
Yes, headmaster.
Keşke bir remastered falan gelse bu oyuna.
And I got your tea.
You are good to me, Miss Danvers.
Belli mi olur bakarsın ki de bu aralar remastered'lar çok moda.
No more than you deserve, headmaster.
Yani her oyunun bir remastered'ı çıkıyor.
Take our new friend Hopkins here and show him around the school and get him properly attired.
Sanki bir metres kokusu aldım.
Certainly, headmaster. Come along, boy. I haven't got all day.
And boy, remember, you will have a clean nose, so keep it clean, or we'll clean it for you.
Evet, sanki bir metres kokusu aldım ya. Bunu temizlesin. Temiz tut, yoksa sana nasıl yaptığını ben gösteririm. Tehditler. Bu ne cüret efendim?
So here I am at probably the worst school in the country, whose alumni are nothing but arms dealers, serial killers, and corporate lawyers.
İşte burada mezunların birer silah tüccarı, seri katiller ve dandik avukatlar olan muhtemel ülkenin en kötü okulunda.
Real scum. And that old creep thinks he can tame me?
Gerçekten berbat ve yaşlı bunak beni eğitebileceğini düşünüyor.
We shall see, my friend.
Göreceğiz arkadaşım. İnsanlara ancak hak ettiklerini veririm.
I only give people what they have coming to them.
Adam. Yeni dost ve düşmanlar edin.
Where's your uniform, young Hopkins? Run along now, child.
Tamam, üniforma. Erkek öğrenci yurduna geri dön. Şimdi unutma görev X farklı bir kattaysan. Tamam, anladım. Yani klasik oyunlardan bildiğimiz işte katlar. Katlar yani alt üst, alt katta mı üst katta mı olduğunu gösteriyor oyun. Şu hanımefendiye bakar mısınız?
Why am I so attracted to bad boys?
Şimdi
So, your place or mine?
konuştuk.
Hello?
What's your sign? Want to tell me?
Yavşaya da biliyoruz. Vay, oyunu sevdim.
So maybe we
Neyse şu an seninle uğraşamayacağım kızan. Şu an görev yapıyorum. Şu an hayvan gibi ana görev kasıp oyunu bitirmeye fokusluyum ve çok... Aa! Muz koymuşlar yere, yazıklar olsun. Aa, bu şey değil mi? Harry Potter'daki. Harry Potter diyorum. Spider-Man'in sevgilisi Mary Jane.
This is the greatest!
Ya senin ağzına sıçarım bak ha.
How about I go You lame jerk. Okay, so you want to get beat down? You suck. You better run.
Sen kim köpek lan millete serserilik yapıyorsun? Erkek.
You can kill me, but the
Işın kola. Işın kola aldık. Bir dakika, çantamızda ışın kolamız mı var? Yok hayır, 50 dolarımız var. Selam teacher. <laughs> Oyun keyifli bu arada ya.
Check this out.
R ile açıyoruz. Mesela R ile açıyoruz. Neden R ile? Neden Enter'la değil? Harita Shift. Oha. Sen ciddi misin? O zoom'a bak. Zoom çok kötü abi. Alt'la zoom yapılıyor.
Oğlum harita bayağı büyük lan. Harita bayağı büyük. Bu ne oğlum? Buradan kayabiliyor muyuz? Evet. İşte benim serseri stilim diyorsun.
Is four teams too many to
Bu arada umarım oyun sesi geliyordur size ya. Ben bir kontrol edeceğim. Bu arada umarım oyun sesi geliyordur size ya. Ben bir kontrol edeceğim. Bu arada umarım oyun sesi geliyordur size. Tamam geliyor. Kendi sesim yankı yapmasın. Geliyor, güzel, sıkıntı yok. Let's go. Bu arada kameranın mikrofonu geçtiğimden beri daha memnunum ya. Ne diyorsunuz bu mikrofon hakkında? Daha böyle güzel, net bir şekilde gür bir ses algılıyor. Şimdi body. Aha. Saati kaç olduğunu tahmin et. Evet, dayak vakti. Hadi bakalım. Discord Bro, hoş geldin brom. Adamsın. Mekanın sahibi geldi. Aa, sağ klikle guard alıyoruz. Güzel. Ya kral, ben bunu zaten çok önceden öğrendim zaten. Oo, yakaladım. Vur vur vur. Aa! <laughs> Şimdi zorba ile dövüş. Zorba ile ben yarım saattir dövüşüm. Allah belanı. Ne yapıyorum ben? Aa, zorbayı utandırıyorum böyle space'le. Ne oldu sen küçük düşürdüm. <laughs> Zorbayı küçük düşürdük. Çok iyiydi.
You're dead, new kid! Dead! Hey!
Aha.
Break it up!
Goril geldi. Teacher.
That's enough of that! Break it up!
Teacher.
Why are you not in your uniform, young man?
Üniforman neden üzerinde değil genç olan? Git hemen değiştir.
Go change immediately!
Oğlum gidiyordum zaten de. Yoluma bu ayılar, goriller çıktığından beri gidemedim yani.
Oh, come on.
Burada benim bir suçum yok bence. O sesleri 10 üzerinden 3'e düşürdüm ve ona rağmen çok fazla.
Hey, you're the new kid.
Yeah, what's it to you?
Ona rağmen çok fazla.
Friendly, aren't you?
Give me a break, loser.
Beni rahat bırak loser.
Hey, relax, friend.
Hey, sakin ol dostum.
You're all pent up.
Hapiste gibisin.
Go easy or they put you on medication.
Rahat ol yoksa seni medikasyona gönderirler.
They did to me. Boy, nearly sent me insane.
Bana yaptıkları neredeyse etkileyicisin.
That's fascinating. Now if you'll
I
Şimdi müsaade eder
excuse me.
said relax, friend.
misin? Sakin olmanı söyledim ahbap.
Get off, man!
Listen to me, tough guy.
Defol buradan.
You just arrived at the toughest school in the country, and I'm offering to be your friend.
Şehrin en sert okulundasın. Ve ben sana arkadaşlık teklif ediyorum.
Trust me, in a place like this, you're gonna need friends.
Güven bana. Böyle yerlerde arkadaşına ihtiyacı olacak.
So it's up to you. You gonna play nice or what?
Tabii sana kalmış. Arkadaş mıyız?
Yeah, sure.
Yeah, sure.
Good. So how about I show you around?
Etrafı göstereyim. Hadi göster bakalım bize. Ufaklık.
We don't have a bar in this just a soda machine.
Hadi bize etraf... Ne? Soda makinesinden bir içecek al. Tamam. Şimdi soda makinesinden içecek alıyoruz. İçecek satın al. 1 dolara içecek al. 1 dolar içecek mi kaldı ya?
You should probably change into your uniform if you don't want to get in trouble.
Can never have too much sugar.
Canını doldur. Ha, canımızı doldurduk. Okey. Şimdi üniformamızı giyelim.
Tamam, giyelim abi üniformamızı. Pijamalar mı? Okul üniforması ya. Abi niye kabul etmek sol alt? Çok saçma. Space enter yapsana sen şunu. Mükemmel üniformamızı giydik. Hey, ne haber?
Hey, how you doing?
Sen yeni çocuk olmalısın.
You must be the new kid.
Bunlar da iyi insanlar herhalde.
I'm Pete, Pete Kowalski.
Jimmy Hopkins, and don't ask how I'm doing. I've been here 5 minutes and already people want me dead. Even my parents didn't hate me this quickly.
Well, welcome to Bullworth.
Abi daha 5 dakikada herkes ölmesini istiyor ya.
It's a dump.
Great, I've been expelled from anywhere halfway decent.
Burası bir çöp yığını. Harika. Ben her yerden kovuldum.
Yeah, I've been expelled from anywhere halfway decent because I'm really bad.
Evet. Ben her yerden kovuldum. Sebebi sert davranmaya son ver ahbap.
Give up the tough guy act, pal.
Hey man, what's your problem?
Well, ADD primarily, but also life, my parents, this school, Western civilization, but really, honestly, enough about me.
<clears throat>
Oh, I see you've met the dorm's mascot. Ladies and gentlemen, I give you Femboy, the girliest boy in school.
Niye üniformalar farklı abi? Sınıf sınıf değişiyor mu?
Petey, haven't you got some imaginary friends to go annoy?
Why don't you leave me alone, Gary?
<laughs> Look at you.
Bu Gary'yi bir dövmemiz lazım sanki.
Leave me alone, Gary. I'm really self-important now that I finally hit puberty. What's your problem?
What's your problem?
I'm just being nice to the new kid as he passes through Bullworth on his inevitable journey to prison.
Look, I gotta unpack. Would you guys mind getting out of here?
Look. Dışarı gitmek ister misin?
<laughs> Oh, now look what you've done, Pete.
Beğendin mi Pete?
Jimmy can't stand you already.
Teşekkür ediyor bize. O Pete güzel bir dayağı hak ediyor bence ya. O autosave yok mu? Sen ne diyorsun? Abo, biz kaydedeceğiz. Yes. Tamam. Radarda işaretli mi? Okey, tamam. Kime? Başkanların istediği bir kuraldır. Tamam. Yani başkanlar istiyorsa istesin abi, ne yapayım ben yani şimdi. Şimdi bizim görev yerimize gidiyoruz. Değil mi? Bakayım. O zoom niye böyle ya? Tam dışarıda. Oha. <laughs> Şu zoom'un rezilliğine bakar mısınız ya? Burası senin okulun. O dersler. Aa, tikler, motorcular, kasabalılar. Kabadayılar. Aa. Abi bu oyuna %100 remastered gelmesi lazım. Bak sevgili Rockstar. Beni duyuyorsan mutlaka bu oyuna remastered yap. Remastered acayip gerekli bu oyuna. Acayip gerekli. Şu an oynanmıyor ve oyun çok güzel, çok kaliteli. Acayip bir şey var ya, potansiyeli çok yüksek. Ama
Trust you, Hopkins. That's crazy.
remastered şart abi bu Yani cidden.
You're so annoying.
Bak mesela mouse'u bırakıyorum. Kamera aşağı eğiliyor. Mesela ben böyle görmek zorunda mıyım abi? Çok rahatsız edici. Şöyle görmek istiyorum. Göstermiyor. Neden? O zamanın oyunu böyleymiş. Kaç yıl öncesinde oyunu belki 15 yıllık oyun vardır herhalde. 15 yıllık oyun. Başla. Burası senin okulun. Evet, bir görevimize başlayalım.
Oh no, not again! Hey, Jimmy, let me show you around this prison.
Ne oluyor? Bunu yakalıyor muyuz? Bu arada koşmayı bilmiyorum ben. Grey.
That's Russell's locker. You know, the big ape who almost put you in the hospital.
Büyük maymun.
Vocal cords out!
Tamam, dövüş mü istiyorsun?
Come on, give me a break.
Your money, all of it!
Come on, we don't have to fight.
Para mı veriyoruz?
Free!
Oha, rüşvet verdik. Abi ben rüşvet vermek istemiyordum.
Rules! Say it!
Ben bildiğin dövmek istiyordum bunu ya.
Next time you give more, doofus!
Alt yazılar açtım halde alt yazılar yok mesela.
Come on, let's break into it and steal something.
Yani çok saçma.
That'll teach him.
Bir şeyler çalacağız. Okey. Pick lock. Şu an çalıyor galiba. Evet.
Don't let the prefects see you break any rules. They'll hurt you.
Nasıl çevriliyor abi bu? Çok zor. Mekanik çok sıkıntı.
Well done.
Ha. Kırmızı radar noktasına dikkat et diyor. Onlar öğretmen tehlikeli bir şey yaparken seni yakalamaya çalışacaklar.
You just made a serious mistake.
Öğretmenler yakalanma diyor. Tamam, şu an kaçıyor muyuz? Öğretmenden mi kaçıyoruz şu an?
Hey! Look at me, Bloom!
I wonder.
Yani saklanıyoruz böyle yani. Bu çöp kovasına saklanıyoruz. Mükemmel.
You touch 3 or 8. I'm your superior in every way.
You will respect the Bullworth Warden.
Hocaya bak hocam, ne yapıyorsun ya? Kızın ağzını burnunu kırdı. Yuh, bir de hoca olacak. Lan oyun çöktü. Evet. Az önce oyun çöktü dostlar. Oyun bir anda tak diye çöktü. En sonki save noktasından başladı. Ya tabii ki buralara kadar geldim tekrardan. Şimdi eğer oyun...
Hey, Jimmy, follow me.
Tamam, bunu takip ediyorum. Eğer oyun bir daha çökerse ve böyle çökmeye devam ederse oyun değiştireceğim. Bu seriye devam etmem. Çünkü sıkıntılı. Yani genel olarak her ne kadar orijinal oyun da olsa.
Yani sistem olarak sıkıntılı abi. Yaşlanmış eski oyun. Artık günümüze ayak uyduramıyor ki artık ben bu oyunu açmak için hata verdi bana, işte bilmem ne Windows bir şeyler indirmemi istedi. Yani şimdi bir Java'nın bir sürüm indirmemi istedi.
Here, sit back.
Evet, onu direkt otomatik indirdi ama yani direkt şu an güncel bilgisayara açılmıyor oyun.
Oh man, there's that weird chick Eunice.
Bir şeyler indirmeni istiyor.
Let's have some fun with her.
Ama çok basit bir şey yani. Oynamak isteyen varsa Steam'den 7-8 lira alıp oynayabilir tabii ki.
See what she wants.
Oh no, ne oldu? Ne oldu? Sen niye ağlıyorsun?
Oh my god! Oh my god! Oh my god!
Ha, böyle etkileşime geçiyoruz insanlarla.
How's it going?
Çikolata mı aldı? Lütfen geri getir.
My chocolate! Please get it back.
Çikolatasını almış. Bu arada oyunun müziği çok uyuz değil mi? Arkada habire böyle müzik çalıyor bak. Çok çok uyuz abi. Yani zamanında insanlar bu oyunda nasıl katlanmış anlamıyorum. Gerçi şu an bir GTA San Andreas oynamaya çalışın. Atıyorum açın bir GTA San Andreas'ı. Oynayamadığınızı fark edeceksiniz ve çok rahatsız olacaksınız. Ben bunu bizzat yaşadım yani. Bir dedim bir GTA San Andreas oynayayım. Ve oyun bayağı bir can sıkıcıydı. Hiçbir şekilde oynanmıyordu.
There he is. Show him what you're made of.
Şimdi Brom.
Anything going on?
Çikolata geri getirir misin?
I'll give you the chocolate if you pay.
Ya senin var ya ağzını sıçarım lan.
Oh!
Sen kimsin lan çikolatayı alıyorsun lan?
You shouldn't have even tried.
Adam olacaksın oğlum. Öyle milletin çikolatasına falan göz dikemezsin.
Don't push me.
Never doing aerobics again.
Şimdi Allah Allah. Şu göre gösterme zımbırtısına bak sen. Ne kadar da enteresan. Oyun müziği çok uyuz. <laughs> Infirmary.
Man, I love
Burası herhalde sıhhiye diyebiliriz. Evet, çikolatamızı getiriyoruz.
Thanks! Wanna make out?
Oha, direkt manita olma teklifi etti. Yuh. Ustam sakin ol, ne yapıyorsunuz ya?
Sheesh.
I'll remember this forever.
You
Hey!
Harbiden onu öptün mü?
actually kissed her. Let's go to the calf. I'll show you who's who.
Hadi kafeye kimin ne olduğunu sana göstereyim. Kafeteryayı kontrol et. Şimdi kafeteryaya gidip intikam mı alacağız abi? Resmen Polat Alemdar olduk okulun başına.
Yourself.
Lan ne oluyor? Oha!
I'm gonna hit something!
Oha! Tekmeyi kes.
I want to be
Neyse dur. Sen dua et hoca vardı oğlum. Sen dua et hoca vardı. Yoksa ben bilirim sana sormayı.
Feeding time at the zoo. Okay, here's the deal. Over there we got the nerds.
Büyük ihtimal burada bir kavga çıkacak.
Of course, they're complete social outcasts.
They look pretty harmless.
They're actually sneaky bastards. Their turf is the library.
İşte inekler onlar kısacası, zekiler. Bunlar da prensler.
And those are the preps. They're all money and condescending attitude.
Bunlar zengin.
Yeah, massively inbred and completely brainless.
Zenginler. Tikiler.
Very observant, Jimmy boy. Now over there are the greasers.
Dikkatli ol Jimmy. Bunlar da serseriler belli zaten.
They think they're tough.
Or at least try to look tough.
Deri ceketler, kulak arkası sigaralar falan.
Wouldn't advise messing with them, at least not yet. They hang by the auto shop.
No, döveriz, her türlü döveriz. Ve son olarak
And last but not least, the jocks. These guys rule the school.
bunlar da sporcular.
Definitely avoid them.
Whatever, I'm not afraid of some dumb roid monkeys.
You'll learn.
Biraz rol yapma da var sanki oyun içinde. Mesela bunun remastered'ı olsa atıyorum ben sporcularla arkadaş olurum ve
Come on, let's go.
You're here to learn, not to goof off.
itleri kopukları döveriz onlarla beraber.
Get to class.
Ya güzel bir rol yapma oyunu çıkabilir. Ama şu an çıkmaz abi. Şu an bu oyunda yapamazsın. Yani rahatsız olursun. Çok rahat oynayamazsın. Şimdi zil çaldı. Sınıfa gitmemiz lazım. Ders göreceğiz. Sabah dersleri 9'da şimdi bir de ders saatlerimiz var. Yani geç kalma. Yani derslerimiz var. Derse gitmemiz gerekiyor. Çok güzel bence. Bir kola alalım mı? Dur bir içecek alalım.
Ready to rock.
Güzel. Şimdi derse giriyoruz. Kimya dersi. Wow. Çok enteresan.
What are you doing in here? Oh, right. Class. Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today.
Tabii ya. Class. Şimdi ne yapıyoruz biz? A, S, V, A.
Very good. Carry on.
Güzel bir mekanik. Ben böyle şeyleri seviyorum ya.
Keep up the good work. You're almost done.
A, A, W, W, D, S, D.
Fascinating, isn't it? You may have a future ahead of you, young man.
Hoş. Evet, kimyadan geçtik sanırım. Kendimi tebrik ederim. Niye content enter değil de left alt? Çok kötü.
Straight up awesome.
Oy, bomba yaptık.
Another job well done.
Aa, tabi bombayla dolaşmıyoruz değil mi?
You are so juvenile.
Yani.
Machiavelli's Prince.
Mantıklı. Hadi göreve gidelim. Ne oluyor? Sakin ol. Ne oluyor lan? Ah! Bu niye dövdü bana? Ben bir anda niye yumruk yedim ya?
I always...
I always thought you were lame.
Dalga geçiyorum şu an.
You're so lame.
I want to know something.
Ben de dövüşeyim ya. Ne, yetkili mi dövüyorum ben şu an? Abi ben yetkili dövmek istemedim.
What's your problem?
Abi şu an
You will respect the
yetkili dövdüm. Aa, hocam özür dilerim ya.
You are to obey and respect our staff at all times, Hopkins.
Yanlışlıkla hocamı dövdüm, inanır mısın?
This is your only warning. Don't mess up again.
And I want you to stay out of trouble from now on.
Abo. <laughs> Hocamı dövdüm. Çok saçmaydı. Dur. Dur dur.
I'm sure this year will be much better than last.
Şu kıza ben bir yavşayabilir miyim acaba?
I hope. Look this way, please.
How you doing?
Special people.
Ha, niye alt yazı yok ya? Ben yavşamak istiyorum.
Okay, see ya.
Buna da yavşayalım.
What's going on?
What's a girl gotta do to get...
Ne fark edecek ki?
Hey, you.
Hi.
Hey there. All right.
So I was thinking, never mind.
What's new?
Pas vermiyorlar şu an. Şu an popüler bir insan olmadığımız için bize pas vermiyorlar. Sanırım iki görev çıktı. Bir yıldız var, bir üçgen var. Peki.
You want me to shut that big mouth for you?
Ben bir save yapsam iyi olacak ya.
I really love bunnies. They're so nice.
Derse gir. Derse girmem lazım da. Aa, evet dersim var benim.
Donald, get to class. Dr. Krabby
So much stuff just lying around.
Ben bir save yapsam iyi olacak aslında. Save, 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 save bas. Ha, kaydet. Bunun üzerine kaydet abi. Kesinlikle kaydet çünkü auto save yok oyunda. Tamam. Neyse bu bölümde burada sonuna gelelim ya. Ben tabii oynamaya devam edeceğim. Direkt ikinci bölüme falan devam edeceğim. Zaten şu an canlı yayındayız. Yorumlarınızı beklerim. Like atıp abone olursanız da güzel olur. Bully bu şekildeydi. Umarım izlemesi keyiflidir. Oyun gel sizi sarar. Bence güzel. Güzel bir oyun da remastered şart aga ya. Yani şu an zor oynanıyor. Neyse hoşça kalın. Kendinize bakın. Bay bay.